Efendim Eylül Yalçınkaya hanımefendiye tebliğini tam bir empatiyle aktardığı için teşekkür ediyoruz. Ağzına sağlık. Efendim, mürşidin ve velinin tanınması ile ilgili tasavvuf tarihinde genelde iki aşırı uç ile karşı karşıya kalırız. Velilerin, mürşitlerin sıradan insanların zihinlerini aşan bir yönleri olduğu muhakkak. Bunu kabul etmeyenler de var fakat böyle bir yönleri var. Sıradan insanın zihnini aşan bir yönü var. Fakat bu konuda yapılan bir diğer yanlışlık, veliyi sadece ve sadece beşerüstü bir varlık olarak görmekte. Bu da başka eksik ve hatalı yaklaşımlara neden olabiliyor. Söz gelimi bir anekdot aktarmak istiyorum. Hazreti Mevlana ile Sultan Veled arasında. Yani bu insanlar aynı zamanda hayatın içindeler. O yüzden onları kendimizden fazla ötekileştirmeyelim. Yaşadığımız hayatı çok fazla tarih öncesi veya tarih sonrası gibi nitelendirmeyelim. Sultan Veled daha önce geçtiği gibi Selahaddin Zerkub'un kızı Fatma Hatun ile evli hanımı. Fatma Hatun küçüklüğünden itibaren Hazreti Mevlana'nın dizinin dibinde yetişmiş bir müride. Sultan Veled'le hanımı bir şekilde evdeki sıkıntılardan dolayı tartışıyorlar. Hanım evi terk ediyor Fatma Hatun. Hazreti Mevlana'nın mektupları içerisinde oğluna ve gelinine yazdığı bir mektup var. Orada ki Hazreti Mevlana'da hem celal vardır hem cemal vardır. Yani cami bir zat-ı muhteremdir. Ben ilk okuduğum zaman şaşırmıştım. Sultan Veled'e şöyle diyor. Şayet Fatıma'nın gönlünü almazsan ne selam veririm ne de cenazene gelirim. Yani bu kadar şiddetli bir şekilde uyarıyor. Efendim katıldığınız için, paylaştığınız için hepinize teşekkürler ediyoruz. Sağ olun, var olun.
Efendim, soru varsa alalım. Soru var mı?
Efendim sorularınız varsa şahsı belirtmek üzere 10 dakikalık bir süremiz var. Buyurun.
Evet, arkaya ulaştı.
Duymuyoruz efendim. Mikrofona konuşursanız.
İsmim Nahit Oralbi. Bir önceki konuşmada ekranda bir kıta belirdi. Dört mısralık cümle varidatı diye başlayandı. Fakat çok süratle silindi. Onu kaydetmek isterdim.
Carl Ernst'ün konuşma metninden mi?
Evet, teşekkür ederim.
Carl Ernst'ün konuşma metninden mi söylüyorsunuz?
Eynas, cümle varidatı diye başlayan bir kıtaydı.
Ben size isterseniz metni vereyim, oradan bakın, olur mu? Metni vereyim, siz oradan bakın, olur mu?
If it is reflected on the screen, then our guests may understand it, or in Turkish.
Ha, Barihüda Hanım.
Yani o ekrana yansırsa yabancı dilde şeyler
İsterseniz ara verdiğimiz metni buldum ben. İsterseniz
konuklarımız da, yabancı konuklarımız da anlayabilirler. Teşekkür ederim.
ara verdiğimiz zaman metni Barihüda Hanım'dan alabilirsiniz.
Hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum tedbirlerinizden ötürü, her şey için. Barihüda Hanım'a bir soru sormak istiyorum ben izninizle. Gülbank çekilmesi diye bir konu geçti. Gülbank çekilmesi. Bunun tam anlamını rica edebilir miyim kendisinden? Buradayım ben.
Gulbank bir Mevlevilikte bir özel, mesela başındaki bir gulbank çektim bu konuşma başlamadan önce. Gulbank ismi verilmiş bu adet. Bunlar belli duaları ve içinde tarikat büyüklerin isim andırılıyor ve Hazreti Peygamber tabii beraber. Ve Mevlevilik böyle bir isim koymuşlardı. Belki başka tarikat da Gulbank isminde kullanıyorlar. Bu şey günlük ezberlenmiş şeyler. Her tarikatın özel gulbankları var.
Teşekkür ederim.
Zannediyorum bu bölümde başka soru yok. Aralarda zaten hocalarımıza, katılımcılara soru yöneltebilirsiniz. Lütfen şilt takdimini Osman Nuri Küçük hocamızdan rica ediyoruz. Carl Ernst'ün şiltini Ümit Safi aramızda değil şu anda. Peki o zaman Neşe'ye verelim. Neşe Ümit Safi'ye verelim. Efendim yarım saatlik bir aramız var. 4'e çeyrek kala burada olursak çok iyi olur. Çay ve kahve ikramımızdır. Lütfen.